Bunu yapacak oyuncu, bunu ya bilmiyorum.
Beşiktaş'ta kim, Fenerbahçe'de kim şu an?
Ben şimdi takımın içinde olmadığım için bilmiyorum. Bunu yapacak oyuncu muhtemelen bir Türk oyuncudur.
Ama dışarıdan görünmüyor mu?
Yabancı oyuncular bizim mantalitemizde değiller. Biz oynarken de bunu gördük. Bak bir hikaye anlatayım size. Beşiktaş'ta oynuyorum. İnönü'de bir maça çıkıyoruz. Seyirci, inanılmaz bir seyirci protestosu var. Oyuncular korkuyorlar. Çekiniyor. Hani korkuyorlar yani, seyirci protestosu var. Kimse top almak istemiyor. Herkes çekiniyor. Maça çıkarken herkesi topladım. Bak topladım. Dedim ki herkese, her topu ayağına alan bana atacak. Bana verecek topu. Başka kimseye vermeyeceksiniz. Bana vereceksiniz dedim yani. Seyirci protesto ediyor. Bana vereceksiniz dedim her topu. Ben oynayacağım her topla dedim yani. Etsinler. Seyirci protesto etsin abi. Ama bir şey yapsın seyirci yani. Ya alkışlasın, ya tezahürat yapsın, ya protesto etsin. Bir şey yapsın. En kötü şey seyircinin oturup maç seyretmesidir. Dedim bana vereceksiniz ya. Her topu bana vereceksiniz bak. Hiç, hiç unutmuyorum o maçı çünkü. Her, her topu aldığımızda protesto ediyor seyirci. Her topu da ben alıyorum. üç sıfır mı dört sıfır mı ne yendik bir maçta. Vallahi bak öyle bir maçtı. Her topu ben alıyorum ayağıma. Bana vereceksiniz diye. Abi lider oyuncu lazım.